Çalışmayı seviyorum, arabayı seviyorum. Hepsi bir araya gelince üçlü combo gibi bir şey oldu. 2010 yılında aldım ağır vasıta ehliyetimi. Amaç çalışırken yurt dışını gezmekti. Ama nasip olmadı henüz. Türkiye içinde gezmeye devam ediyorum. Güçlü, azimli ve çalışkan olunca bir takım zorlukların üzerinden gelmeye başlıyorsunuz. Araba sürmek dediğim gibi benim için tutkuydu. Bütün gün arabanın içerisinde yaşayabilirim. İlk görenler önce doğal olarak şaşırıyor, sonra tebrik ediyor. Özellikle kadın vatandaşlarımız gurur duyduklarını söylüyor bizimle. Tabii erkek vatandaşlar da söylüyor ama çoğunlukla tabii kadınlar daha bir gurur duyuyorlar.
Böylelikle başladı. Büyük araba kullanmayı seviyorum. İnsanı daha bir özgüvenli hissettiriyor. İki erkek çocuk sahibiyim. Onlara da örnek olmayı tabii ki hedefliyorum. Olduğumu da düşünüyorum zaten. Ve öncelikle sevmek lazım. Ben araba kullanmayı çok seviyorum. Öğrenmeyi çok seviyorum. Bu araç çekme, kurtarma işi farklı bir boyut. İş makineleri grubuna giriyor. Sadece araba kullanmaktan farklı bir olay. Bunun da belgesini aldım. Ve büyükşehirde bu belgeye tek sahip olan kadın olduğumu düşünüyorum. Belki çok iyi araştırmadım ama belki de yoktur hiç diye düşünüyorum. İş makinesi kullanan arkadaşlarım var, bunu biliyorum. İsteyen herkes her şeyi başarabilir. Tabii ki buradaki arkadaşlarımın tecrübesinden çok faydalanıyorum. Onlar bana yol gösterdi, öğretti. Bilmiyordum çünkü ben bu işi, araba kullanmak okey ama işin ince detaylarını onlardan öğrendim. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. İstedikleri zaman fiziki anlamda bir erkek gibi tabii ki olamayız. Bu mümkün değil. Ama alet çalışır, el övünür. Bu şekilde her şeyi başarabileceklerine inanıyorum. Yeter ki istesinler, azmetsinler, sabretsinler, çalışsınlar. Yerine göre abla, yerine göre abi, yerine göre de Murat abi oluyorum. Gayet iyi geçiniyoruz. Evet, hepsi de çok saygılı insanlar. Güzel zamanlarımız oluyor. Yani yadırgamıyorlar beni. Ben de onları yadırgamıyorum. Dediğim gibi yerine göre Murat abi, yerine göre abla, anne, hepsi bir arada geçinip gidiyoruz. Bir bayan olarak ehliyetimde hiç yer kalmadığını söyleyebilirim. Bütün sınıf ehliyetlere sahibim. Lobet, tır, ağır vasıta, iş makinesi, kamyon, hepsini kullanabilecek kapasitedeyim. Bütün arkadaşlara da bu konuda hodri meydan diyorum. Kadınız, güçlüyüz.
İnsanlar görünce çok şaşırıyor, mutlu oluyorlar, tebrik ediyorlar, bravo diyorlar, alkışlıyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. En çok bana bir şey yapamazsın dediklerinde hırslanıyorum. Bir kadın olarak yapamayacağımız hiçbir şey olduğuna inanmıyorum. Yeter ki isteyelim, çalışalım, sabredelim. Başaramayacağımız hiçbir şey yok. Ben buradayım, destek olurum. Hatta yarışabiliriz. Hodri meydan diyorum.